Evet mi hayır mı? Nasıl istersiniz? Evet mi hayır mı? Evet mi hayır mı? Evet evet evet. Hayır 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 hayır. Bu hayat hayat hayat. Evet evet evet. Hayat hayat hayat. Evet evet evet. Koy verdim gittim beni oy.
A'da düşman görüldü.
Koy verdim gittim beni.
Bomba dostum yolda. Orada. Bariyer.
Allah'ından bulasın oy. Allah'ından bulasın. Kimse bana ağlasın oy.
Spike yerinde.
Kimse bana ağlamasın oy.
Bence kaçın.
Yine bana olsun yine daha durmaz.
Bomba.
Allah belanı vermesin. <laughs> Bana koyayım. Ben bombayı nasıl attım ya?
O Phoenix efendi yanımda sönük.
<laughs> Bombayı <laughs> nasıl attım bombayı ben öyle? Bombayı nasıl attım ben? Oğlum geri çok oraya kurmuş. Ben bombayı atsa da tutmaz diye düşündüm. Ben sandım ki o bombayı atarsam öyle tam oturur diye, kucağına oturur diye düşündüm ama kucağına baş oturdu. Baş oturdu. Bir şey oturmadı yani.
Duvar. Ultim hazır. Ultim hazır.
Baş oturdu yani.
Burası. Görüş bomba!
Allah kahretmesin seni ya.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyun.
Çanta yok.
Ama yine tek kaldım ya. Yine ben tek kalıyorum ya. Arkadaşlar niye amına koyayım yine tek kalıyorum?
Taraf değiştirmeden önce son.
Sikeceğim böyle oyun içine ha. Amına koyayım ya. Yine tek kaldık ya. Anlamayın ya. Ay.
Beni affet.
Madem oynamak
Ya böyle bir şey olabilir.
Hayır. Biri git. Çekilin yolumdan. Tut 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 tut. Bomba!
Amına koyayım. Thank you.
Eline sağlık.
Bir düşman kaldı.
Ultim
Hmm.
Duvar.
Uh, Spike.
Görevin daha bitmedi.
Thank you.
Bakalım herkes nerede?
Ne kaçırdım? Çanta yolda.
Ah, bitti.
Çanta yolda.
Ah.
Taraf değiştiriliyor.
Bahane.
Şahaneler benden gidiyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Silah burada.
Thanks. Oo, iki kişi burada. <clears throat> İki kişi var orada. İki kişi var orada. İki kişi olmasa da ben onun şekilde yapabilir şekilde ee, bir şeyler yapmaya çalışırım.
Bence kaç. Kameram yok edildi.
Of.
Tuzağımı buldular. Kafes tetiklendi.
Hadi. Ha.
Sorun çözüldü.
<laughs> Bu.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Kafes tetiklendi. Yüküm kalmadı. Beklemem lazım.
Hadi ne yapacaksın?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha, hadi. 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 <laughs> Abi ne yapıyorsun ya?
Son on saniye.
Kim bıçak atacak abi? <laughs> on saniye kaldı. Aa.
Spike yerleştirildi.
Beklemem lazım.
Ay ne yapıyor bu?
İşte.
<laughs> Abi bu ne ya? Ne yapıyorsunuz şu an? Abi hadi ya, hadi amına kodum yine. Hadi.
Vurdum.
Aa, Spike'ı da kurdu yavşak.
Hallederiz.
Aa gitti amına koyayım.
Yavaş.
Ay amına koyayım. Amına koyayım ne yaşandı? Nasıl ya? Ne yaşandı amına koyayım?
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değil.
Amına koyayım ne yaşandı şu an? Ben anlamadım. Bu silah ne ya? He? Anlamadım ha. Şeyle şey. No jetle.
Hayır, evimize giremeyecek.
Casper neydi bu? Casper neydi lan bu adı?
Dolduruyorum.
Neydi lan bunun adı? Kay, Casper. Yok Casper değil lan. Just neydi lan onun adı? Adını unuttum amına koyayım.
Burası.
Gölgeler durmaz.
Ah, kızdım ama.
Adını, adamın adını unuttum.
Bomba.
Dolduruyorum. Spike yerleştirildi.
A'da düşman dostum yolda.
Bomba var.
<clears throat> Yani adını unuttum şeyin. Neydi lan? Neydi lan adı? Ne oluyor lan? Ha, bıçak mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Yani gerçekten iyi oldu ya. Şu silahla falan yapamayacağım belliydi benim de.
Son sayı.
Bu defa alabilir miyiz bilmiyorum.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Ha? Yani var ya, bakacağım, bakacağız, göreceğiz, bakacağız, göreceğiz. Just, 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 just. Thank you.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Bomba dostum yolda.
Nerede bu?
Ultim hazır.
Ha?
Bir düşman kaldı.
No, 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 no.
Bakalım herkes neredeymiş?
Görüş kısıtlanıyor.
Ha? Ha, ha, ha. Da, da, da.
Senin için.
Son otuz saniye.
Ben kimseye güvenmem kanka. Ben vururum, hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil.
Son on saniye. Tertemiz.
Ben kimseye güvenmem.
Bomba! Bariyer kuruldu.
Kazanan alır.
Ben kimseye güvenmem. Ben kimseye güvenmem. Ben kimseye güvenmem. Ben kimseye güvenmem kardeşim. Umurumda değil. Ya, ya yok öyle bir şey. Alan kazanır. Ne kuş filmi hiç. Hiç umurumda değil. Aa, umurumda olmaz.
Çanta yolda.
Umurumda olmaz. Yani. Anladın mı? Hiç kimsenin umurunda olmaz benim. Ya ne oluyor amına koyayım? Ee, sen çok kaşınıyorsun ha.
Kamera
Ne oluyor amına koyayım?
Burası.
Son otuz saniye.
Ben güvenmem kanka.
Mıknatıs.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım. Bu orospuçulukları yapacakları belli ama çok iyiydi.
Saldıranlar kazandı.